Will not disappoint.
Değerli dostlarım selamlar. Ben Eser, nami değer Yurinero. Gençler bugünkü kahramanımız asit canavarı Tigreal. Bak. Bak arkadaşlar bak. Bizim ormanı basıyor bak. Umarım kırmızıyı kaptırmayız. Grok git buradan Grok. Umarım kırmızıyı kaptırmazsın Thamuz.
All glories to the Empire!
Thamuz sakın. Ben bunun peşindeyim. Boş ver boş ver sen vur. <laughs> Aha. Help geldi. Fiske mi attı lan adam? Arkadaşlar kırmızıyı kaptırdı. Kime kaptırdın lan kırmızıyı? Kırmızıyı kaptırmışız.
I do not back out.
Allah sizin cezanızı versin ya.
I lead with honor, as I am the vanguard of the Light's Order.
Arkadaşlar gitti kırmızı. <laughs> Vallahi gitti. Ulan bu ne böyle oğlum, gidin kendi ormanınızda oynayın ya. Bak bak üç kişiler burada, üç kişiler. Gençler bir şey yapamayız bunlara. Ha, hel aşağı gidiyor. Hanabi geri çık, geri çık. Geri çık hemen. Geri çık, sakın ölme oğlum, bak geri çık. Umarım ölmezsin lan Hanabi. Ama sen öleceksin hel. <laughs> İşte bu kadar. İşte arkadaşlar ava giderken avlanmak bu olsa gerek. İyi oldu bu, iyi. Ormancıyı geri düşürdük.
March on.
Kırmızıyı telafi etmişizdir şu an.
Sound the horn of victory.
Hanabi canın çok az. Şu minyonları al base'e git kardeşim benim. Hadi. Git base'e git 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 git. Ah bunun da canı çok az ya. Clint. Lan Clint. Lan Clint. Hanabi. <laughs> Arkadaşlar base'e gitti. Lan çık çık çık. Çık ölme çık. Tamam önemli değil önemli değil. Bir daha keseriz onu biz. Hemen base'e git. Arkadaşlar Hanabi gelene kadar şu iki minyon ölür.
I stand for the Empire!
O yüzden bunları ben alayım. Büyük minyonu bırakacağım ama. Sonra kızmayın bana, yok işte sen aç gözlüsün, minyon salmıyorsun gibi şeyler falan. Arada bir gençler yazıyorlar bana, üzülüyorum ben de. Aha yine fight var. Arkadaşlar alt koridoru bırakıyoruz. Birebir kapışsınlar bunlar. Biz hemen şu fight'a katılacağız. Evet yine Grok, yine Grok. Hep Grok zaten. Cici. Aa hel geldi. Allah bir kimi kesecek şimdi. Al onu lan. Al onu oğlum. Alamadı. Tamam ölme ölme ölme. Geliyorum geliyorum geliyorum. Şimdi seni koruyacağım. Umarım arkadaşlar korurken ben ölmem. Hay senin duvarına. Neyse iyi atamadı duvarı. Oğlum help me artık. Arkadaşlar fight'a gel ya. Lan genelde altın koridorunda kapışılır. Millet burada X P koridorunda. Grok. Abi bu nasıl bir tank ya? Arkadaşlar bu Grok var ya çok tehlikeli bir tank. Alırız, alırız onu alırız alırız. Ah be. Alamadık. Hiç belli olmaz şimdi. Hiç belli olmaz hiç. Lan atın neyiniz varsa atın. Ah be yine kaçtı bu. Yine fiske attı. Tamam dön dön dön. Bunu alamayız dön.
Kardeşim dön. Bak beni de öldürteceksin. Of. Of. İşte öldürttün kendini. Umarım beni öldürmezler. Güzel arkadaşlar, kaçtık. Yapma! <laughs> Ulan el. Ulan el arkadaşlar, ama benim hatam. Git orada çalıya gir ya. Adamın gözünün önünde beyaz atmaya çalıştım ben ya. Şu an canım o kadar çok sıktı ki bu Helkurt.
To protect our homeland is a knight's duty.
Arkadaşlar yine X P koridoruna doğru gideceğim. Çünkü sanırım bu maç full X P'de savaşacağız. Bizim A D C'ler birebir kapışıyorlar. İyi, kapışsınlar. Aha, ben yine X P'ye doğru gidiyorum. G G. G G. Arkadaşlar önünü kesersem alırız bunu. Bak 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 tuzağa bak bak tuzağa bak. Şöyle bir ulti gençler.
Banish the darkness!
Hadi Cecilion. Yap hareketini. Lan Cecilion. Tamam çık çık çık. Çık tamam çık. Şimdi Grock bir duvar atar arkadaşlar. Bir ulti basar. Gel çık artık işin içinden. Lan çok kalabalıklar. Oo bu iyi olmadı. Arkadaşlar bu iyi olmadı. Ulan duvar çık artık. Help me. Help artık. Of arkadaşlar öldük. Öldük abi. Grock varsa çok sıkıntı. Baksana kule bile hasar veremiyor ya adama. Al onu lan. Helal lan sana Thamuz. Thamuz onu da alırsın. Onu da alırsın işte bu kadar. Aferin lan sana. Onu da alın lan.
A true hero has come to help.
Almadılar daha. Hmm, bizim A D C'miz öldü. Arkadaşlar yine X P koridoruna doğru gidiyorum. Çünkü hep buradalar. Bak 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 fight'a bak. Alırsınız bunu alırsınız. Sende artık sende bu. Cecilion. Alamadı, inanamıyorum ben ya. Ulan oğlum ya. Cecilion kaç, ultimi harcadım sen ölme diye. Sakın ölme. Hel. Umarım Cecilion ölmez. Abi şu Grock'un gelişe bak ya.
Beneath the lining of glory, bloodstains.
Yemin ediyorum ürkütüyor arkadaşlar. Aa. Hel tuzak mı kurdun lan öyle bize? Allah! Arkadaşlar tuzak kurmamış sanırım, A F K kalmış. Bilmiyorum yani A F K mı? Tuzak mı kurmuş mu diye.
Request backup. Understood.
Arkadaşlar ilk defa fight aşağıya kaydı. Kaplumbağaya doğru biz de gidiyoruz. Bizsiz olmaz çünkü. Of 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 fight'a gel fight'a. Ulan ışınlanmam yok bir şey. Oh kill, <laughs> kill bende kaldı arkadaşlar, iyi oldu. Işınlanmam olsa atlayacaktım ama ultim de yoktu bu sefer. Ulti attım hadi Cecilion. Cecilion sende bu. Yok abi. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor vallahi olmuyor. Ama maç çok keyifli değil mi ya? Nereye gitsek fight var. Kimse minyon alma derdinde değil. Neyse bu öldü. Güzel. Öldü mü artık? İşte bu kadar güzel.
Ally has been slain.
Arkadaşlar canım az. Yani izin verirseler ben base'e gitmek istiyorum. Bak Cecilion. Neyse güzel kurtardı kendini. Şöyle bir atalım birinci skill'i. Abi ben base'e gideceğim.
A real man never hides in the bush.
Canımı toplamam lazım. Yenilenmem de yok. Harcarlar vallahi. Fiski yok. Bir şey yok. Ulti yok.
Initiate retreat.
Geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Sabır.
Our turret has been destroyed.
Azıcık sabır. Yine üstteler. Her ultiyi bastı. Kesin birimizi kesecek. İyi vallahi kesemedi. Arkadaşlar kuleleri de yok. Bak bak bak. Nereden çıkıyorlar bak. Bak nereden çıkıyorlar bak. Şöyle bir ulti.
Banish the darkness!
Ah be arkadaşlar geç kaldım ulti atmakta ya. Hay elimin ayarına. Öldüm.
You have been slain.
Lan Fiski de gitti arkadaşlar. Tarihimde oynadığım en kötü oyunu oynadım ya. Gerçekten o fight'ın güzelliğine bak. Şu an burada benim de olmam lazımdı. Arkadaşlar çok üzgünüm. Hakkınızı helal edin. Çok kötü oynadım. Ultiyi geç attım. Fiski'yi boşuna bastım.
Your team destroyed a turret.
Heh, Thamuz'u da harcayacaklar şimdi. Vallahi harcadılar. Bizim Hanabi de alttan bayağı bir ilerlemiş ha.
Expectation can be a burden.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Cici sen ölürsün eğer o canla kalırsan.
Under attack.
Cici ölürsün. Arkadaşlar bunun peşini bırakmayacağım. Kulesi de yok. Şöyle sağdan alacağım. Kendisi geniş alacak virajı. Ben dardan alacağım.
Backup.
Bak şimdi bu canlı fuller var ya benden.
Initiate retreat. An enemy backup.
Ultim az var az. Geliyorum bekle. Ulan Cici seni bırakırsam Allah benim cezamı versin ya. Cici seni bırakmayacağım bırakmayacağım.
Banish the darkness!
Oh bir de ben aldım var ya tadından yenmez. Oh. Nasıl ama arkadaşlar virajı <coughs> dardan aldım ben pardon.
Even death cannot deprive our iron will.
Aha, yine buradalar. Hep buradalar. San yani zorlasak mı ne diyorsun? Bilmiyorum. Şimdi Grok bir ulti atar. At ultini Grok. At ultini artık. Ama sen öldün kardeş. Ah be işte şimdi ultim burada olacaktı ki var ya. Güzel. Güzel lan. Lan güzel lan.
No, not now.
Sen kaç. Kaç kardeşim benim kaç. Oo Hanabi Bey hoş geldiniz efendim.
Ally has been
Sonunda gelebildiniz. Gerçekten orada mı dalacaksınız millet fightlarken? Önce şunu da alın ya ondan sonra. Al bunu artık. Güzel.
has been slain.
Tamam şimdi Lord Mord ne isterseniz yapın artık. Vallahi kaçtı san helal.
We are the shield of the people.
An enemy has been slain.
Hanabi alırsın bunu. Ah be. Hanabi. Neyse güzel, Lord'u aldık.
Has slain Lord.
En azından Lord'u aldık arkadaşlar. Thamuz.
Three. An enemy has been slain.
Hay senin duvarına. Thamuz şimdi ulti atacağım senin için. Thamuz. Atsam mı acaba? Kardeşim kusura bakma ya. Ee, Helcurt gelmeseydi. Bak işte. Neyse her şeyini alırız birlikte. En azından ultimiz boşuna gitmemiş olur. Güzel.
Kill.
Evet gençler, Lord çıktı. Bitirme imkanımız var.
This hammer is the most precious legacy of a great warrior.
Haydi bakalım. Krallar sur mu? Thamuz. <laughs> Arkadaşlar San yazsa anlarım ama Thamuz yani yazmamalı bunu. Çünkü pek varlık gösteremedi. Thamuz'un hakkını vermedi, öyle diyelim. Dört kişiden aşağı gezmiyorlar. Haklı valla. Oğlum beş, siz beş kişi geziyorsunuz. Bize mi yazdı acaba? Kime yazdı bunu? Kendi takım arkadaşlarına mı? Tamam tamam. Ee, eksiltmesin can. Clint can eksiltmesin. Lord'la birlikte gideceğiz. Tamam geliyoruz Hanabi. Şu minyonları atalım bir. Siz şunu vur şuna da. Oo arkadaşlar yine fight. Yine fight. Bizsiz fight mı olur lan?
War benefits none.
Bizsiz fight mı olur? Şöyle güzel bir ulti. Hanabi geç işlerinden geç. Of fight'a bak, fight'a kim kime vuruyor belli değil, yemin ediyorum. Manyak helal lan. Of vahşi arkadaşlar, vahşi attı Hanabi. <laughs> Tebrikler lan Hanabi. Tebrikler lan sana. Arkadaşlar vahşi attırmak bizim işimiz. <laughs> Şöyle minyonlara ultimi harcıyorum, hemen bitirelim çünkü birkaç saniye sonra doğacaklar. Bu oyun uzasın istemiyorum. Çünkü uzarsa ne olacağı belli değil arkadaşlar. Evet gençler bitirdik. Vallahi ben çok keyif aldım. Tamam ufak tefek hatalarım olmuş olabilir arkadaşlar ama çok çekişmeli bir maçtı. Hep böyle beşe beş, dörde dört, üçe üç fightlar yaptık. M V P'miz Hanabi olmuştur vahşi attığı için. sekiz nokta altı kötü değil. Şöyle bir bakalım. sekiz nokta altı. Evet M V P yok vallahi sanmış M V P'miz. Değerli dostlarım, beğeni atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.